Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni Hyundai i yirmi ile birlikteyiz ve de bir litre turbo olan versiyonu yedi ileri D C T çift kavramalı şanzımana sahip. Bu aracı tam bir hafta boyunca İstanbul'da test ettim. Yaklaşık da altı yüz elli kilometre yol yaptım arkadaşlar. Yani gerçek bir kullanıcı tecrübesi oldu. Onu açıkça belirteyim. Facebook ve Instagram hesaplarımızdan gelen sorulara göre de yayını şekillendiriyorum. Şöyle ki ilk olarak en fazla soru gelen kısım olan yakıt tüketiminden başlıyorum. Yaklaşık bir haftalık kullanımında arkadaşlar karma bir kullanım belirledim. Üçte biri uzun yol Kocaeli'ne giderken, üçte biri kalabalık böyle sıkışık İstanbul trafiği, üçte biri de normal İstanbul trafiği diyebiliriz arkadaşlar. Yani gerçek anlamlı bir karma test oldu. Ve de bu testlerimin sonucunda ortalama ben bu araçla altı nokta üç litre bölü yüz kilometre yakıt tükettim arkadaşlar. Ama şunu da belirteyim. Depo doldurdum. Bir kez depo doldu. Yaklaşık beş yüz kilometre gitti bir depoyla. Bu bahsettiğim karma kullanımlı arkadaşlar. Ve beş yüz kilometre sonunda iki yüz yirmi liralık yakıt aldım. Hatta iki yüz yirmi üç görünüyor normal kağıtta ama üç dört lira fazla koydu arkadaş. Tam orada ya dedim atınca bırak vesaire. Yani o da neye denk geliyor? Yaklaşık altı nokta yedi altı nokta sekiz gibi bir tüketime denk geliyor arkadaşlar. Araç bilgisayarda altı nokta üç gösterirken normal benzinden benzine, yani gerçek anlamda tüketimde altı nokta sekiz tükettiğimi gördüm. Peki diyeceksiniz ya tamam biz aşırı trafiği de merak ediyoruz. Ben sürekli İstanbul'un çok kalabalık trafiğindeyim diyebilirsiniz. Şöyle bir şey yaptım. Çok kalabalık bir trafikte sıfırladım. Böyle dört beş kilometre boyunca yaklaşık testini yaptım. on bir nokta yedi, on bir nokta sekiz gibi, yani on ikiyi böyle sürekli böyle gıdım gıdım giden trafikte bulmadım. Uzun yol tecrübesi olarak da arkadaşlar Kocaeli'ne gittim geldim ve de hedef hız olarak yüz yirmi kilometre bölü saati belirledim. Bu şekilde dört nokta sekiz tüketti arkadaşlar. Uzun yol tüketimi olarak bakarsanız böyle bence iyi bir yakıt tüketimi. Böyle dikkat ederek işte yüz yirmiye sabitleyip sakin sakin giderek böyle rahatlıkla beş litre ortalamasıyla mesela Ankara İstanbul'u yapmak mümkün. Ama işte o depo hatasını dikkate almak lazım. En çok gelen ikinci sorunuz da arkadaşlar motor ve şanzıman üzerine. Araçta bir litrelik bir turbo benzin motor var ve yüz P S güce yüz yetmiş iki Newton metrede torka sahip. üç silindirli bir motor, üstten çift egzantrikli ve de artık çok yaygın bir şekilde bu motorları görüyorsunuz. Sadece Hyundai'de değil arkadaşlar, birçok markada bu motorlar mevcut. Peki herkesin merak ettiği motor çekiyor mu? Arkadaşlar motor rahat rahat bu aracı kaldırıyor. bin yüz yetmiş beş kilogram civarında bir ağırlığı var. Bunun mesela bir hibrit versiyonu var, daha ağır. bir dört atmosferik bir versiyonu var. O daha hafif, farklı bir şanzımanla sunuluyor. O açıdan baktığınız zaman ben kullanımımın süresi boyunca herhangi bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Genelde artık dizel motorlar sunulmamaya başlandı. Hyundai da sunmuyor. Hibrit seçeneğini koydu. Daha yüksek fiyatlı, yüksek vergi dilimine giriyor. Motor sizi kesinlikle yormuyor. İdeal bir motor bu kasaya, bu ağırlığa. Ama mesela böyle çok ciddi bir rampa çıkışında, uzun soluklu bir rampada dizelin o torku ayrı arkadaşlar. Onu o iki yüzün üstündeki torku kütür kütür onlarda hissediyorsunuz. Farklı devir aralıklarında vermesi vesaire. Bu araçta da ben bir sıkıntı çekmedim. Ama mesela ses konusunda da orada bu motor avantajlı hale geliyor. Genel anlamda bakarsanız ben motoru gerçekten beğendim. Tüketimle de düşündüğünüz zaman performans ve tüketimi başarılı bir şekilde size veriyor. Şanzıman konusuna geçecek olursak yedi ileri bir çift kavramalı şanzıman var. Mesela bir dört seçeneğinde, daha ucuz giriş seviyesi seçeneğinde altı ileri bir tork konvertörlü şanzıman sunuluyor. Normal hibritte de yine aynı şekilde yedi ileri bir D C T şanzıman sunuluyor arkadaşlar. Şanzıman ve motorun uyumunu beğendim. Sizi öyle sıkıntıya düşürecek hamleler yapmıyor. Yerinde böyle güzel nokta atışı hamleleri var. Performans konusunda şöyle bir şey ekleyeyim. Şurada bir drive mode diye bir düğme var. Yani sürüş modu arkadaşlar. Bakın bu sürüş modunda böyle modlar var. Bu spor modu. Birden gaz tepkiniz değişiyor arkadaşlar. Vites düşürüyor. Vites değişim aralıkları değişiyor. Şuraya aldığınız zaman bu sefer ekonomi moduna geliyor ve gaz tepkileriniz yavaşlıyor. Mesela işte basıyorsunuz, daha nazlı bir şekilde vites değiştiriyor. Bir de konfort modu var. Konfort modunda yine gösterge böyle bir beyaza dönüyor. İkisinin ortası bir sürüş rejimi belirleyebiliyorsunuz. Genelde bunu kullandım. Ama mesela performanslı otoban kullanımlarında şeyi arıyorsunuz. Kırmızı modu, sport modu arıyorsunuz. Şehir içinde sakin bu tip gidişlerde eko modu ideal. Sanki bu hani Easytronic şanzımanlar var ya, normal o robotize şanzıman dedikleri öyle bir his uyandırıyor. Ben onu o kadar sevmedim o yüzden. Genellikle konfortta kullanmak lazım. Üçüncü sırada en fazla soru arkadaşlar iç hacim, kullanışlılık, bagaj vesaire, koltuklar falan filan bu konulardan gelmiş. Şöyle söyleyeyim, bu araç bir B segmenti araç. Uzunluk, işte mesela yükseklik ölçüleri sınıfıyla hemen hemen aynı ama genişlik belirgin iki üç santim civarında fazla benzer rakiplerinden. Bu da şu mesafeyi özellikle gerçekten rahatlatmış. Şunu esas belirteyim. Aracın arka diz mesafesi şöyle rahat oturmada bile bildiğiniz şu kadar, yani bir karış kapalı karış kadar Diz mesafesi bırakabiliyor. Kendi rakiplerine göre de sınıfında oldukça geniş. Yani aracın iç mekan genişliği böyle B değil de B artı diyebileceğimiz bir segmente ait. Hatta bazı C segmenti araçlarla hemen hemen aynı. Bir de çocuğum var. Arkada sürekli olarak çocuk koltuğu kullandık. Onunla bile kullanırken ayakları rahatsız olmadı benim arkamda. Benim arkamda kullanılıyor. Anne dönüp baktığı için sürekli. Bagajına gelirsek sınıf ortalamalarında bir tane kademesi var. Onu çıkartıyorsunuz. Daha da büyütebiliyorsunuz. Ama genel olarak aracın böyle içinde yakaladığınız genişliği, rahatlığı bagajda yakalayamıyorsunuz. Bu B segmenti hatchback'lerin en büyük sıkıntısı diyebilirim. Koltuklar iki parçalı şekilde yatıyor. O da önemli bir nokta. Yattığı zaman daha geniş bir şekilde kullanılabilir. Şimdi şurada virajlı bir yer var. Bakın koltuklar demişken gerçekten arkadaşlar insanı böyle sıkı sıkı sarıyor. Yani viraj olarak da böyle yere gerçekten güzel yapışıyor. Tabii bunda iki yüz on beş kırk beş on yedi ölçüsündeki lastik ve jant kombinasyonunun da büyük etkisi var. Onu da belirtelim. Şurada sport modunu alıyorum. Madem böyle bir ara hızlanma vesaire de görelim. Bakın arkadaşlar şu anda yetmiş ile gidiyorum. Uçak yanımızda. Evet. Gaza basıyorum. Dip gaz. yüz. yüzü de geçti. İşte bu ara hızlanmalarda o dizelin torku daha belirgin. Bu araç kesinlikle böyle size koltukta bir his uyandırıyor. Öyle rahatsız eden hiçbir tarafı yok. Bence güzel ve ideal. Hatta birçok kişi bu kadar bir hızlanmaya bile gerek duymayıp bir dördünü tercih bile edebilir. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ama mesela bu tip motorlardaki en büyük handikap bu torktan da kaynaklı. İşte hacimsel de diyebiliriz. Diyelim çok yüklüsünüz, işte araç dört kişi, eşya da ona göre vesaire. Mutlaka birazcık mesela bir dizel araca göre bu araçta daha böyle performans düşüşü belirgin şekilde olacaktır. Şimdi bakın yine sportu alıyorum. Şurada bir de bir hızlanma yapalım isterseniz. Çok fazla çıkamayacağım ama o ilk artışı görebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel hızlanıyor ve de bir de motor sesinden bahsedeyim. üç silindirli motorların dört silindirli motorlara göre çok belirgin güzel bir sesi var arkadaşlar. İşte bu ses üç silindirlinin çalışma yapısıyla alakalı olan bir ses. Ve de bana sorarsanız üç silindirli araçların sesleri, motorların sesleri dört silindirliğe göre çok daha güzel bir şekilde kendini hissettiriyor. Yani ben ses anlamında üç silindirliği tercih ederim. Böyle bir antipatik geliyor ya. üç bir de tek falan. dörde de alışmışız iyi kötü. dördü bile <laughs> yadırlar, yadırgarken. O yüzden hem hızlanma anlamında hem de ses anlamında bence böyle normal bir kullanıcıyı bu motor tatmin eder. Bu arada arkadaşlar hani ben özellikle de kapatmadım sistemi. Sürekli olarak ötüyor bakın. Bu bir sistem var direksiyonda. Tabii bu üst donanım bir araç. Oldukça üst donanım. Elite Plus olarak nitelenen araç. Ve de şerit destek sistemi var. Hem şeritten çıkışlarda sizi uyarıyor, hem de böyle şeritten birazcık böyle çıkıyor gibi olursanız arkadaşlar. Şöyle göstereceğim şimdi tam denk geldiğimde. Bakın uyarı başladı. Bakın müdahale ediyor şey direksiyon. Böyle hafif gitmeniz gereken yere doğru bir böyle güç veriyor. Bıraktığın ama aa ne güzel destek oluyor vesaire diye düşünürseniz elinizi bıraktığınız an şak diye direksiyonun o desteğini kesiyor. Size öyle bir ekstradan destek vermiyor yani. Hatta bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? Evet gördünüz. Böyle bir sistemi mevcut. Ama bunun da böyle sürekli olarak ötmesi adamı birazcık rahatsız ediyor. Onu ya kapatabilirsiniz. Çeşitli ayarları var. Aracın kokpiti kullanışlı. Yani buradaki düğmeler, yerleşimler, özellikle direksiyonun şu tutuşu hoşuma gitti. Mesela otobanda normal bir seyir hızınızda gidiyorsanız, ten rahat bir trafikte diyelim. Şu olay gerçekten rahatlatıyor sizi. Çok sağlam, güzel bir tutuşu var. Ama direksiyonun nesi güzel değil arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Şu düğmelerini hiç sevmedim. Yani şu şekilde yukarı aşağı yaptığımız yapı, bir de buraları yumuşak bir materyalden yapılmamış. Böyle hani sizin elinizi direkt olarak lastikten değil, normal sert plastikten. İşte o beni rahatsız etti. Neden? Sürekli olarak arkadaşlar şöyle bir hareket yapma ihtiyacı duyuyorum. O da böyle direksiyonla olan iletişimimi biraz kopardı. O yüzden ben bu tuşların hem yumuşak lastik olmayan hem de bu switch tarzındaki böyle şalter tarzındaki yapısını beğenmedim. Bunu neden yumuşak yapmamışlar büyük ihtimal? Çünkü onlar zamanla eriyor. Böyle kırk elli bin kilometrede bile problem olmaya başlıyor. Büyük ihtimalle dayanıklılık açısından böyle bir şey yapmamışlar. Ama bana sorarsanız ya bunu böyle tırtıklı bir tekerlek şeklinde bir şey yapmak lazım ya da düğme şeklinde. Ben belki alıştığım için, benim aracım da o şekilde çünkü. Burada da öyle ama burada öyle bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Çünkü bastırma ve şey yapmayı burada rahat yapıyorsunuz. Bakın bir otomatik kliması mevcut. Bu araçta Elite'de de var, Elite Plus'ta da var.
Bunlarda mesela öyle bir sorun yok ve tek bölgeli bir klima. Şöyle otomatiğe alayım tekrar. Onda sorun yok. Aracımızda Elite Plus olması nedeniyle iki tane ekran var. Hem dijital ekran, burada gösterge ekranı, hem de bilgi eğlence sisteminin ekranı. İkisi de on inçin üstünde. Daha alt donanımlarda analog seçenekler mevcut. Ama şunu da söyleyeyim. Ekran muhteşem bir ekran. Yani genişliği, görünümü, kullanımı vesairesi kolay ama genele vurayım arkadaşlar. Ben ekran üzerinden kontrol edilen tuşları sevmiyorum. Veya dokunmatik bile olmasına benim için gerek yok. Bu normal tekerlekli dönebilen, işte direkt olarak mouse gibi çalışan sistemler var ya, fare mantığıyla, onları çok seviyorum. Onlar insanın dikkatini daha az dağıtıyor. Sürerken bununla uğraşmak, şöyle uzanma hareketi yapmak benim hoşuma gitmiyor. Bu genel, bu, bu araca özgü değil. Hemen buraya geçmişken bakın oradan başlıyor çizgilerimiz. Hatta kapı altından burada devam ediyor, buraya birleşiyor. Ben bu yapıyı beğenmedim. Kokpit kullanışlı ama mesela bir önceki i yirminin kokpit yapısı bana sorarsanız plastiği vesaire sanki biraz daha kaliteli duruyor gibiydi. Bunda mesela sert plastik var. Böyle plastiklerin birleşim noktaları vesairelerinde hiçbir sorun yok. Kullandığım altı yüz altı yüz elli kilometre boyunca herhangi bir şekilde bir çıtırtı tıkırtı kesinlikle hissetmedim. Soran çok olmuş bu konuyu. Zamanla çıkacaksa çıkacaktır öyle şeyler. İşte kokpitin şurada böyle başlaması, buradan şişiyor. Ondan sonra burada böyle siyah çizgili ve de mat, yarı mat bir plastik kullanılmış. Ve de dik bir yapı. Böyle Game of Thrones'un duvarını hatırlattı bana. Yani görür görmez çok iri yarı geldi. Özellikle aracın boyutlarına göre, bu sınıfa göre biraz fazla iri yarı bir yapı olduğunu düşünüyorum. Bir de bu kapı içleri vesaire, hadi tamam şuraları geçtim diyelim. Hani buralarda da olsa güzel olur. Şu kısımda hiç olmazsa birazcık yumuşak, böyle daha sıcak hissettiren malzemeler kullanılırsa daha güzel olacak arkadaşlar. Bir araçta en fazla dikkat ettiğim konu eşya gözleri. Şunu söyleyebilirim. Yani C segmentindeki birçok aracı böyle gömecek özelliklere sahip. Mesela kapı içleri. bir buçuk litrelik suyu rahatlıkla alabilecek yapıya sahip. Dev gibi. İki tarafta da. Arka tarafta güzel. İdeal. Burada büyükçe sıklıkla kullandığınız bir boşluk var. Hoş da böyle erişimi güzel ve orada bu araca özgü kablosuz şarj özelliği olan bir yer var. Burada mesela kol dayamanın altında genişçe bir yer var. O da güzel bir şey. Torpido gözü bakın dev gibi ve de hoşuma giden noktası böyle derin.
Artı aşağı doğru gidiyor olması çok büyük bir avantaj. Neden avantaj? Bazı araçlarda çekiyorsunuz hepsi dökülüyor. Öyle bir durum yok. Her şeyi içine kütür kütür doldurursunuz. Çok başarılı. Yani bir B segmenti bir araç için eşya gözlerini çok beğendim. İki tane bardaklık var. Ben telefonumu da şu şekilde büyük ekranlı bir telefon koyabiliyorum. İki tane bardaklık. Yani eşya gözü konusunda sıkıntı hiç çekmedim. O konuda muhteşem. Şurada da güzel şeyler düşünülmüş. Bunlar tık tık böyle çeşitli kademelerle hissettiriyor kendini. Öyle gevşeklik hissettirmiyor. Ve de buraya şunu da atlamamışlar. Güzel bir özellik. İşte yakıt fişlerinizi, kart vesaire takmak için büyükçe bir ayna var. Yani birçok araçta görmediğim büyüklükte bir ayna. Ve de bir güzelliği de aynayı buradan kumanda edebiliyorsunuz ışığını, aynanın ışığını. O yüzden bir sıkıntı yok ama diyebilirsiniz ya burada hadi böyle unuttun yandı durdu, öyle bir şey yok. Şöyle kapatıyorsunuz. Kendisi oraya direkt vuruyor ve şey yapıyor. Yavaş bile kapatsanız böyle kapatıyor. Böyle güzel ince detaylara sahip. Bir de benim için önemli noktalardan bir tanesi Isofix bağlantısı. Nedir Isofix bağlantısı? Aracın direkt kendisine çocuk koltuğunu bağlayabildiğiniz bir sistem. Ve de arkadaşlar özellikle dikkat edin, Isofix bağlantılı sistemler alın. Aracınızda yoksa yapacak bir şey yok. Eski model bir araçsa. Ama Isofix bağlantılı koltuklar diğer koltuklara göre çocuğunuz için çok daha güvenli. Ve de bu aracın Isofix bağlantısı da pratik, güzel, ben beğendim. Bulmakta zorlanmadım. Öyle bir muhafaza içine alınmamış. Onları daha çok seviyorum. Sert muhafazanın içinde görüyorsunuz. Ama bunu da rahatlıkla tak diye yerine oturttum. Uğraşmadım yani. Mesela benim Amarok'ta öldürür adamı, öldürür arkadaşlar. Sıkıştıra sıkıştıra bir hale olursunuz. Bir önemli noktaya değineceğim. Fiyat konusuna hemen gireceğim. Şimdi bu araçta güvenlik donanımları Elite Plus versiyonunda oldukça yüksek. İşte önden çarpışma uyarısı, şerit değiştirme, şerit uyarı, işte yorgunluk tespit sistemi gibi. Artı bu işte navigasyon vesaire birçok şey mevcut. Bu sistemler aslında güvenlik sistemleri ama bu aracın baz fiyatını vergi diliminde yükselttiği için arkadaşlar uçuruyor. Birden Elite ile Elite Plus arasında elli elli beş bin lira fark oluşuyor. Bu inanılmaz bir fark ve de bana sorarsanız eğer güvenlik donanımıyla alakalı fiyat artışıysa vergi artışının olmaması lazım. Böyle bir şey kabul edilemez bana sorarsanız. Yani bari buradan devlet yetkililerine ricamızdır. Hiç olmazsa güvenlik donanımlarını bu şekilde arkadaşlar vergi, yüksek vergi diliminden çıkartın. Hakikaten insan ölümlerini, sakatlanmalarını, böyle trajedileri önleyecek bir özelliğe sahip bu sistemler. Dördüncü sırada viraj ve işte düz gidiş gibi sorular, direksiyondan sorular olmuş arkadaşlar. Direksiyonu Güzel bir direksiyon, tepkisi vesairesi benim hoşuma gitti. Mesela eşim kullandı. Onda iki jenerasyon önce Corsa var. Kendisi aracın direksiyonunu biraz daha sert buldu. Onu belirteyim. Ben Amarok'tan düzenli kullandığım araç Amarok olduğu için onunla mukayese yapıyorum. Ona göre daha yumuşak. Ben bir sıkıntı çekmedim ama biraz daha yumuşaklık aradı kendi aracına göre. Ama kullanım anlamında, işte oturma pozisyonu vesaire anlamında kendi aracından daha çok beğendi. Ben de oturma pozisyonunu beğendim. Yere yakın, sportif, koltuklarla birlikte güzel desteklenen, böyle araca güzel hakimiyet sağlayan bir oturma pozisyonu var. Aynalar bu segmentte bir araç için büyük, onu söyleyeyim. Yani D segmentinde bile bu derece büyük aynalar bazı araçlarda yok. O yüzden aracın bütün her yerine hakimsiniz. Bana sorarsanız görüş sorunu yok. Mesela A sütunu, B sütunu, C sütununda bir engel yok. Eşimin aracına ben hep sıkıntı çekerim. Şurada bir kelebek camı vardır. Hiç hoşlanmam mesela. O yüzden bu araçtaki görüş olayı çok güzel. Viraj performansı da güzel. Çok sert virajlara girdim. Yüksek hızlı bir şekilde girmeye gayret ettim. Neresi? Mesela hani böyle yüz seksen derece ya da doksan derece dönüşlü kavşaklar vardır. Oralarda yoldan kolay kolay kopartamıyorsunuz ki yerler biraz nemliydi. Bu ara İstanbul bayağı bir yağmurlu. O yüzden bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Bunda bu Elite Plus'taki iki yüz on beş kırk beş on yedi lastiklerin de büyük faydası var. Ama hemen şöyle bir şey söyleyeyim. Bu lastikler bu aracı sertleştiriyor arkadaşlar. Yani B segmentinde bence bu lastikler hakikaten fazla. Ama mesela düzde gidişte yüz kırk yüz elliye çıktığım zaman arkadaşlar, bu Kocaeli'ne gidip gelirken birazcık artık B segmentinin handikaplarını hissetmeye başlıyorsunuz bu araçta. Onun dışında normal otoban sürüşlerinde gayet güvenli bir hissi var. Sizi hiçbir zaman tedirgin etmiyor. Beşinci sırada aracın tasarımını çok beğenen de olmuş, nefret eden de olmuş. Bana sorarsanız arkadaşlar, sınıfındaki diğer rakiplerine baktığım zaman bu kadar sportif görünen çok fazla araba yok. Biraz da iki yüz on beş lastiklerin de etkisiyle bu donanımdaki şık, böyle hoş bir oturan bir araç gördüm. Yani arka tasarımını da beğendim. Şimdi Avrasya Tüneli'ne giriyoruz arkadaşlar. Şimdi ışıklarla birlikte güzel bir sürüş yapacağız. Fiyat konusunda bu araç en donanımlı i yirmi Elite Plus ve de bunun bir üstünde de hibrit versiyonu var. Bu normal turbo motorlu sadece. Bu aracın fiyatı iki yüz seksen üç bin lira arkadaşlar. Bu son vergilerden sonra uçtu malum. yüzde seksene çıktı belli dilim üstündeki araçların. Bu araç da ona girdi diye tahmin ediyorum. O yüzden Bir elite göre elli elli beş bin liralık bir fiyat farkı var. Bu çok inanılmaz bir fiyat farkı ve de güvenlik donanımlarıyla esas olarak artıyor. bir dördün otomatiğini tercih ederseniz ki onda altı ileri tork konvertörlü bir şanzıman var. O aracın performans değerleri bu araçtan yüzde on daha kötü, tüketimi de yüzde onun üstünde daha fazla. Ona göre tercih yapın. Bir de onun mesela e, vergisi, M T V'si daha doğrusu daha yüksek bir dört motor olduğu için. Bu bir litre olduğu için daha düşük. Yani bir fayda zarar olayı yaptığınız zaman uzun vadede on beş bin liralık farkı çıkartabiliyor musunuz? Bir bakmak lazım. Ama mesela giriş seviyesinde yüz altmış altı bin lira gibi bir fiyat söz konusu. En baz donanım işte manuel ve bir dört atmosferik yüz beygirlik motor. Onun torku da yüz kırk beş Newton metre civarında. Kısacası bu aracın fiyatı çok farklı motor ve donanım seçenekleriyle değişiyor. Dizeli de yok. Mesela kasis testi de yaptım. Özellikle vazgeçilmezimiz arkadaşlar. Bu kasis testleri sırasında çok sert de girdim bazı kasislere. Özellikle görmek için. Mesela o balık sırtı kasislerde arkadaşlar altını biz hızlı geçtiğimde sürttüm. Ama normal kasislerde böyle tatlı bir şekilde geçtiğiniz zaman sıkıntı yaşamıyorsunuz. Aracı getirdim arkadaşlar, sağ yolundan karşıya geçtim. Teslim edeceğim. Hemen şöyle son tüketim değerlerimden bahsedeyim. Bu sürüş sırasında elde ettiğim tüketim değeri arkadaşlar tam bir saat olmuş ve dört nokta dokuz litrelik bir tüketim elde etmişim. elli üç kilometre yol yapmışım ve de ilk testimizin sonunda altı nokta üç elde etmiştim. Sonrasında da arkadaşlar yüz yirmi dokuz kilometre yol yapmışım. Bunda da altı nokta üç tüketmişim. Bu tip videoların devamını da kaçırmamak istiyorsanız arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Takiplerinizi bekliyoruz. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.